Bir gün Fransa'ya gittim. Böyle imza standında kitap imzalıyoruz. Bir kadın geldi. Türk değil, Fransız. Hani Türk olsa anlarsın yani bizden birisi. Ama Fransız bir kadın. Görevlilerle bir şey konuştu. Ben Fransızca bilmediğim için ne diyor dedim. Kadın diyormuş ki ya bu o videoyu anlatan adam değil mi? Bizimkiler demiş evet. Ben ona çok teşekkür ederim. Neden? Benim beş çocuğum var. Çok kavga ediyorlardı, tartışıyorlardı, dövüşüyorlardı. O siyah pantolon videosunu seyrettirdim çocuklarıma. O gün bugündür benim çocuklarım hiç kavga etmiyorlar. <laughs> Birbirlerini çok seviyorlar. Ben bu adama çok teşekkür ederim demiş. Şimdi ben düşündüm. Fransa'dan döndükten sonra Rafet'in mezarına gittim. Hani eskiden böyle feryat figan edilirdi ya. Ben etmiyorum. Sevgiyle. Diyorum ki Rafet sen öldün mü lan diyor. Sen ölmedin. Küçücüktün. Beş buçuk altı yaşındaydın. Biz bir tohum gibi seni toprağa diktik. Sen bir sevgi çınarı olarak yeşerdin yavrum diyor. Senden çıkan böyle o sevgi kokusu dünya atmosferini sardı diyorum. Ve yabancı ülkelerden hiç tanımadığımız insanların bile kalbine dokundun diyorum ben ona.